Şarampole devrildi. Erzincan'da yolcu otobüsü şarampole devrildi. Bölgeye çok sayıda ambulans ve arama kurtarma ekibi sevk edildi. Erzincan'da bir yolcu otobüsü şarampole devrildi. Kazayla ilgili bilgi veren Vali Hamza Aydoğdu, şu an dört yaralımız var. İstanbul'dan cenaze getiriliyormuş ve otobüs yan yatmış, ifadelerini kullandı. Erzincan-Sivas Karayolu üzerinde bir yolcu otobüsü şarampole devrildi. İhbar üzerine kaza yerine çok sayıda ambulans, itfaiye, AFAD ve arama kurtarma ekibi sevk edildi. Kazanın meydana geldiği karayolunda kar yağışı etkili oluyor. Erzincan Valisi Hamza Aydoğdu, Sakaltutan mevkiinde otobüs kazası yaşandığını belirterek, şu an dört yaralımız var, yaralılarımız hastaneye sevk edildi. Tüm sağlık ve arama kurtarma ekipleri kaza yerinde. İstanbul'dan cenaze getiriliyormuş ve otobüs yan yatmış, diye konuştu. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.